Efendim bu çekim pandemiyle alakası yok. Virüsten bahsetmeyeceğiz. Sadece kuşaklar arasındaki değişimin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalışacağız. Aslında amacımız X, Y, Z kuşakları ve öncesine ait bir takım bilgiler vermekti. Fakat yakın zamanda üniversite sınavı açıklandı. Sınav sonucunda öğrencilerin bir kısmı istedikleri yere yerleştiler. Bir kısmı yerleşemediğini gördü. Katılan sayısı çok fazla olduğu için beraberinde tabii ki açıkta kalanların da sayısı fazla olacaktır. Geçen sene giremeyip daha iddialı olanların bu seneye bekledikleri, onların dolayısıyla sıralamaları yerinden oynattığı bir miktar ifade edildi. Önemi yok. Çünkü anlatacağımız mesele artık eski üniversite eğitimleri ve eski sınav sistemlerinin de geçerliliğinin kalmadığı üzerine. Bu giremeyenleri kendi imkanlarının ne düzeye geldiği konusunda biraz heveslendirmek, biraz imkanları kullanmak doğrultusunda aydınlatmak ama bir yandan da aslında genel kültürümüzün, genel bilgi birikimimizin fakirleştiğini ifade etmek amacıyla hazırlandı. 1964 doğumlu birisi olarak benim söyleyebileceğim, mesela bugün yaşayan gençlere, 25-30 yaşlarında olanların hiç akıllarından bile geçmeyen bir takım teknik imkanlardan bahsedeyim. Biz çocuktuk, ucundan yakaladık. Hesap makinesi denen bir kavram yoktu. Kollu, bildiğiniz yuvarlak, döndürülerek işlem yapan, fasit olarak adlandırılan makineler vardı. Bunların üzerinde sol elinizle bir takım tuşları oynattığınızda abaküsün neredeyse birkaç ileri modeli sayabileceğiniz hesap özelliklerinin hepsini yapabilen makinelerdi. Bize eğitim sırasında ilk önce öğrettikleri şey hesap makinesi olmadı. Hesap makinesi ortaokul son sınıftayken bizim kullanımımıza yanlış hatırlamıyorsak girdi. Texas Instrument denen, bugün var olup olmadığından bile emin olmadığım bir firma tarafından çıkartılmış ve rakam bölgelerinde mercek bulunan, dolayısıyla yandakinin kopya çekemeyeceği biçimde tasarlanmış olan cihazlardı. Ama ilk öğrettikleri şey hesap cetveli oldu. Hesap cetveli bildiğiniz bir cetvel, ortasında bir parçası daha var. Bunların hepsini size daha ileride umarım gösterebileceğim. Siz onu hareket ettirdiğinizde logaritmadan diğer bütün işlemlere kadar hepsini yapabileceğiniz bir model olarak geliştirilmişti. Düz bildiğiniz bir cetveldi aslında. Sonra teknik imkanlar gelişirken bizim de tabii kapasitemiz geride kalmaya başladı. İlk çıkan telefonlar 94-95 yıllarında çıktı. Çıkan telefonun sadece 40 tane hafızası vardı. Yani 40'ın üzerinde rakamı girmek zorunda kaldığınızda hafıza dolmuş oluyordu. Bugün bunun sınırı yok. Ama o zamanlar biz Telefon numaralarını zaten ezbere bildiğimiz için böyle bir şeye ihtiyacımız yoktu. Evimizin, ailemizin, pek çok arkadaşımızın, pek çok yerin telefonları zaten akıldan bilinebiliyordu. Ne zaman ki makineler akıllanarak bunları hafızalarında tutmaya başladılar, biz bunları artık aklımızda tutmadığımız için aklımızın o kullanılmayan kısmını başka şeylere bir şekilde aktararak faydalanabileceğimizi düşündük ama olmadı. Yine o yıllarda bugün tedavülde olmayıp da geliştirilmeye çalıştığı ifade edilen mesela elektrikli otobüsler vardı. Yani bugünkü tramvay modelinde yukarıdan elektriği alıyor ama altında tekerlekleri var. Dolayısıyla yolda bir ray sisteminin bulunması gerekmiyor. Zaman zaman boynuz denen o çıkıntılar tellerden çıktığı zaman şoför de iner, kenardan çekiştirerek yerine yerleştirirdi. Ama 30-40 yıl öncesini bilmeyenler, 50 yıl öncesini bilmeyenler için bugün anlattığımız bunların bütünü ne nostalji ne bir şey, hiçbir şey ifade etmiyor. Buna karşılık X, Y, Z kuşakları diye bugüne gelirken kuşakların önemli bir değişimi oluyor. Onlara sunulan imkanlar fazlalaşıyor. Bu imkanların içerisinde pandemi döneminde çok layıkıyla yakından görebildim efendim. Her şeyin hemen hemen videosu bulunmakta. Yani siz bir makinenin nasıl çalışıp da efendim pil mi ürettiğini görmek istiyorsunuz. Bakıyorsunuz, videosu var, görebiliyorsunuz. Bir şekilde motorun çalışma prensipleri, bir şekilde hatta çok uç embriyoloji gibi, insan vücudunun bebeklikten gelişimi gibi pek çok kavramın bugüne kadar hazırlanmış çok başarılı videoları bulunmakta. Dolayısıyla bir üniversite sınavına girmeyi isteyen genç, bir üniversiteyi bitirmeyi isteyen genç için bizim dönemimizde kütüphaneye gidilerek il kataloglarının çıkartılmasıyla hazırlanan ödevler, yani bir il ödevi, örneğin ben Van'ı hazırlamıştım. Şu anki baktığınız zaman aslına bakarsanız internet fazlasıyla, layıkıyla, fotoğrafıyla, her şeyle gerçekleştirilebilir durumda ama biz bir şeyi eksik kullanmaya başladık. Artık biz onu öğrenmek istemiyoruz. Nitekim yakın zamanda etrafıma gelmiş öğrencilere baktığımda ben size söyleyeyim, ortalama bir 30-40 yaşındakinin en azından herhalde 3-4'ünü bileceğini varsaydığım ama bir tıp fakültesi öğrencisinin de önemli bir kısmını bilebileceğine inandığım 10 tane bilinmiş adam, bunlar Leonardo da Vinci, Nikola Tesla gibi insanlar saydığımda bunların aslına bakarsanız bir ya da ikisi dışında hiçbirinin duyulmamış olduğunu görüyorum. Ve siz bunu söylemeye devam ettiğinizde merak ederlerse eğer Google'dan bakabileceklerini biliyorlar. Çünkü Google ellerinde, telefonların içerisinde entegre durumda var. Nasıl olsa bakarım düşüncesine girdiği anda istediği kadar Google'dan baksın, istediği kadar o konudaki yazılmış olanları kısaca böyle şak diye spot olarak söyleyebilsin. Önemli bir eksiği maalesef kapatmaya yeterli olmuyor. Bu bilgi ve kültür eksiği efendim. O yüzden üniversite sınavında başarılı olmadığını, istediği yere giremediğini düşünen gençler için özellikle altını çizerek hatırlatmam gereken nokta şudur.
Artık önemli olan mezun olduğunuz okul değil. Bakın pandemi nedeniyle okulların büyük bir kısmı uzaktan eğitime geçti. Yani bilgisayar üzerinden eğitim gördünüz. Öte yandan baktığınızda zaten ne anlatıyorlardı diye soracak olursanız bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yani bir yere kadar hallice anlatabiliyorsunuz. Karşınızda birbirinden farklı insanlar var. Onların en üstündekinin seviyesinde anlatmaya kalkacağınız için o zaman diğerleri anlamayacağı için o zaman siz de ortalama anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Geri kalanını öğreniniz lütfen diyorsunuz. Okula gidip gelmemek meselesi söz konusu olduğunda buyurunuz işte 6 aydır aşağı yukarı okullardan uzağız. Ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Ama bizim dönemimizin yani 75-80'lerin eğitim olanakları, imkanları, bilgiye erişim sistemine baktığınız zaman da bolluk içerisindesiniz. Yani sizin bu durumda bir üniversiteden, bir küçük şehirden, bir hiç kimsenin duymadığı yerden, özel de olabilir, devlet de olabilir, hiç fark etmez. Çok çok büyük donanımlarla mezun olmanız için karşınızda maalesef hiçbir engel bulunmamakta. Yani ben falanca yere girdim maalesef işte öbürküler gibi hay hiç alakası yok. Teknik altyapı ve imkanlar bir miktar değişebiliyor efendim. Ama baktığınız zaman okullarda bilgiye erişim konusunda özellikle bu teknolojinin ve özellikle bunu çok büyük becerilerle kullanan, bugünlerde de sınavlara artık girmekte olan Z kuşağının herhangi bir eksiği bulunmamakta. Bilakis ellerinde o kadar çok imkan var ki online istedikleri yerde istedikleri dersi de görebilirler. Ben BBC'yi radyodan dinleyerek İngilizce öğrenmiş olan insanlar tanıdım. Bakın BBC'yi radyodan dinleyerek ve bir kırık kitaptan kendi başına çalışarak radyo dinleyerek İngilizceyi mükemmel konuşan insanlar tanıdım. Bugünkü koşullarda zaten bunlar ortalama olarak her gencin öyle ya da böyle dizimizi falan seyrederken öğrenmek zorunda kaldığı durumlar. Diğer yabancı diller bir dili öğrendiğiniz zaman zaten arkasından gelecektir. O nedenle önümüzde bizim eğitimimizi geliştirmek uzaktan ya da yerinden için hiçbir engel kalmamış durumda. Bu sadece sizin içinizdeki cevhere bağlı. Yani hangi kuşaktan olursanız olun, sebat edebildiğiniz sürece, bir şeye inanarak onun peşinde yürüyebildiğiniz sürece, bir bilgiyi öğrenmek için elinizdeki imkanları kullandığınız sürece, bu bilgiyi ama hafızanızda tutmanız gerekiyor. Yani internetten her an nasıl olsa bakarım diye düşünmeniz yetmiyor efendim. Bir küçük mikrofonun, bir küçük kameranın karşısına geçtiğinizde bile 10-15 dakika durmadan konuşabiliyorsanız eğer o zaman bir yere gelmiş oluyor. Ama eğer bunun içini doldurabiliyorsanız daha iyi bir yere gelmiş oluyor. Anlamlı bir şeyler söyleyebiliyorsanız daha da iyi bir yere gelmiş oluyor. Ne zaman mükemmele geliyor? Hiçbir zaman.
Bunu da bildiğiniz zaman işte o zaman önünüz, ufkunuz giderek açılmaya başlıyor. Sınav sonuçları geldi. Tercihleri yapacaksınız. Sizin bu tercihlerde aslına bakarsanız teorik olarak giremeyeceğiniz hiçbir yer artık kalmadı. Bir diplomanın üzerinde bir üniversitenin özel adının yazması sizin kişiliğinize ne kişilik katacak ne bilginizi şahlandıracak. Bütünü size bağlı olan bir sürece tabisiniz. Kusura bakmayın. Ben X kuşağının kenarından döndüm ama siz Z kuşağı olarak çok fazla imkana sahipsiniz. Fazlasıyla bunu kullanabilecek durumdasınız ama bunu kullanmayıp da buluta yüklerseniz elinizdeki telefonların hafızaları gibi cloud, cloud, her şey bulutta, her şey bulutta. Nasıl bir bu bulut? Yağmayı bir türlü beceremiyor. İşte biz bulutu yağmaya durduracağız. Teşekkür ederim.